Merhabalar sevgili sosyal depomcular. 6. sınıf düzeyinde bursluluk sınavında çıkmış soruları birlikte çözümleyeceğiz. Buna göre kültür ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kültür bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden, kendine özgü sanatı, inançları ve anlayışları ve davranışları ile toplumun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünüş tarzıdır. Kültür bir milletin her ferdini bir duygu ve düşüncesi etrafında birleştiren ögelerden oluşur. Kültürü oluşturan din, dil, tarih ve gelenek ve görenekler, mimari gibi ögeler toplumu birbirine bağlar. Hemen bakalım. Toplumsal birliğin oluşmasına katkı sağlar. Evet bak, toplumu birbirine bağlar demiş. O zaman bu doğrudur. Maddi ve manevi unsurların birikimiyle oluşur. Baktığımız zaman sanat anlayışından bahsediyor. Ama aynı zamanda dil, din, tarih, gelenek ve göreneklerden de bahsediyor. O zaman hem maddi hem de manevi unsurlar vardır. Toplumdan topluma farklılık gösterebilir. Baktığımız zaman ne diyor? Kültür bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, yani farklılık gösterir demiş. O zaman bu da doğrudur. Gelişime ve yeniliğe kapalıdır diyor. Hayır bakın, değişerek devam eden dediği için bu tanım yanlıştır. Zaten bize hangisi söylenemez diyor. Bu yüzden cevabımız dedenin D'si olacaktır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi ön yargıya örnektir? Bir kişi veya bir olayla ilgili yeterli bilgi edinmeden geliştirilen tutumlara ön yargı denir. Bakalım hemen. Hasan bugün matematik ödevini yapmayı unutmuş. Burada bilmeden bir şey söylememiş. Unutmuş. Evet, görmüş. O zaman bu ön yargı değildir. Kitabımı arkadaşıma verdiğim için dersime çalışamadım. Burada arkadaş hakkında kesin bir hüküm var mı? Hayır. Sadece arkadaşına verdiği için çalışamamış. Bilmeden bir şey söylemiyor. O zaman bu da ön yargı değil. Bence Zeynep bu sınavdan kötü not alacak. Nereden biliyorsun? Ya yüksek alırsa? Elinde bir kanıt var mı? Zeynep sınava girdi mi? Bence diyorsun. Bu bir ön yargıdır. Belki Zeynep yüksek bir not alacak. O yüzden bu ön yargıya örnektir. Yine de bir diğer şıkkımıza bakalım. Okula yürüyerek gitmek çok yorucuydu. Burada bir durum değerlendirmesi var. Yorucu olduğunu söylüyor. Bu ön yargı değildir. Ön yargı nedir? Bilmeden, önceden bir şeyi söylemektir. Burada da Zeynep hakkında sınavının kötü geçeceğini söylemiş. Bu da ön yargıya örnektir. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu durum ilk Türk topluluklarının aşağıdakilerden hangisine önem verdiğine kanıt gösterilebilir? İlk Türk topluluklarında ciddi bir tehlike ile karşılaşılmadıkça kişilerin ok ve yay kullanması yasaktı. Barış ortamının var olduğu dönemlerde savaş araç gereçlerini kullanarak bir başkasına zarar vermenin cezası çok ağırdı. Burada bakalım neyi önemsemişler. Atalara saygı gösterilmesine, atalarına yani büyüklerine, geçmişine karşı bir durum yok. Eledik. Ordunun her an savaşa hazır olmasına, hayır. Burada ok ve yay yasak diyor. O zaman bu hazır durumda değilsindir. Eledik. Cesaret ve kahramanlığın ödüllendirilmesine, burada ok ve yayı yasaklamışsın. Savaşmak yasak demişsin.
İşte barış ortamında birini öldürmek yasak demişsin. Bunun cesaretle, kahramanlıkla bir alakası yok. Eledik. Bu neyle alakalıdır? Toplumdaki huzur ve güvenle alakalıdır. Tam burada toplumun huzur ve güven içinde yaşamasını sağlamaya çalışıyorsun. Savaş yok. Neden ok taşıyorsun, mızrak taşıyorsun, kılıç taşıyorsun? Gerek yok. Huzur ve mutluluk içinde yaşayalım. Güven içinde olalım. Ama sen bunları taşıdığın zaman birine zarar verebilirsin. Bu da güveni sarsar. Bu da huzursuzluğa neden olur. Yani huzurun olmamasına neden olur. Ama sen savaş araç ve gereçlerini taşımazsan, yani ok, mızrak, işte kılıçtır. Bunları taşımazsan orada bir güven ortamı oluşur. Burada da bunu sağlamışlar. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu metinde Orta Asya'nın hangi özelliğinden bahsedilmemiştir? Hemen bakalım. İlk Türk devletlerinin kurulduğu Orta Asya yazların sıcak ve kurak, kışların ise aşırı soğuk olduğu bir bölgedir. Bakın yazlar sıcak ve kurak, kışlar aşırı soğuk demiş. O zaman bu neyle alakalı? İklim. İklimi eledik. Bu bölgede geniş düzlükler ve yüksek platolardan oluşmaktadır. Geniş düzlükler, platolar bunlar nedir? Yer şekilleridir. O zaman yer şekillerini de eledik. Orta Asya'da dağlık alanlar ormanlarla, dağların etekleri ise çayırlarla kaplıdır. Orman, çayır bunlar nedir? Bitki örtüsü. Onu da eledik. Bölgenin bu özellikleri Türklerin geçimlerini daha çok hayvancılıkla sağlamalarında ve göçebe yaşamı benimsemelerinde etkili olmuştur. Burada yeraltı kaynaklarına dair bir bilgi var mı? Yok. Eleyerek gittiğim zaman yanlış yapma şansımız da olmaz. Burada da yeraltı kaynaklarına dair bir bilgi olmadığı için cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre ticaret yolları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tarih boyunca insanlar ürettiklerini ticaret yolları aracılığıyla farklı ülkelere taşımış ve satmıştır. Ticaret yolları kıtalar arasında ulaşım sağlayarak medeniyetlerin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Bu yollar üzerinde tüccarların konaklaması ve ürünlerini satmalar için yapılar inşa edilmiştir. Ticaret yollarının getirdiği zenginliği ele geçirmek için ülkeler birbirleriyle askeri mücadeleye girmiştir. Hemen bakıyoruz. Ticari amaçlı mimarinin gelişmesine katkı sağlamışlardır. Evet. Bakın tüccarların konaklaması ve ürünlerini satması için yapılar demiş. Bu da nedir? Demek ki ticari amaçlı mimari gelişmiştir. Çünkü yapı dediğimiz şey mimaridir. O zaman bu doğru. Devletler arasında savaşların yaşamasına etkili olmuştur. Bakın askeri mücadele demiş. O zaman bu da doğru. Kültürler arasında etkileşim sağlamıştır diyor. Bendeki ürün sana geldi, sendeki bana geldi. Benim tüccarım senin ülkene geldi. Senin tüccarın benim ülkeme geldi. Bak ne oldu? Biz sürekli bir alışveriş içindeyiz. Sadece ürün değil. Aynı zamanda birbirimizin kültüründen de bir şeyler öğrenmeye başladık. Bu da nedir? Kültürler arasındaki etkileşimi sağlar. O yüzden bu doğrudur. Tarımsal üretimin azalmasına neden olmuştur. Ticaret tarımsal üretimin azalmasına neden olmaz. Burada ticaretin olması sadece ekonominin gelişmesini sağlar. Ama tarımsal üretimi azaltmaz. Burada da böyle bir bilgi yok. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre numaralanmış alanlarda görülen iklim tipleri aşağıdakilerin hangisinin içerisinde doğru verilmiştir diye bize soruyor. Bakalım. Türkiye'nin iklim haritası verilmiş. Bir numaralı alana bakıyoruz. Bu alanda hangi iklim görülür? Karadeniz. Hatta Karadeniz bölgesiyle aynı isme sahiptir. O yüzden Karadeniz'i aldık.
2 numaraya geliyoruz. Bakın Ege kıyılarında, Marmara'nın güneyinde ve Akdeniz'de görülür. Zaten ismini de buradan alır. Akdeniz'den alır. Yani Akdeniz iklimi olacak. O zaman 2 numarada da Akdeniz iklimini çizelim. 3'e geldik. 3'te de İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da görülen iklim tipidir. Buna ne diyoruz biz? Karasal iklim diyoruz. Özellikle doğuda çok sert geçmektedir. Kar yağışında fazla olduğu bir iklim tipidir. Baktığım zaman doğru sıralama hangisinde oldu? C şıkkında oldu. Yani cevabımız Cırcır'ın C'si olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin mutlak konumunun sonuçlarındandır? Yani matematiksel konumu. Paralel ve meridyenlere göre konumundan bahsediyoruz. Kıyılar ile iç kesimler arasında iklim ve bitki örtüsü farklılıklarının oluşması. Bak kıyı ve iç kesimler diyor. Paralel, ekvator, kutup, meridyen bunların alakası var mı? Yok. Bu özel durumuyla alakalı. O yüzden mutlak konumu değil, göreceli konumuyla alakalıdır. En doğusu ile en batısı arasındaki zaman farkının 76 dakika olması. 76'yı biz neye göre bulduk? Meridyenlere göre bulduk. Her iki meridyen arası 4 dakikadır. Ülkenin en batısı ve doğusunda olan meridyenlerin arasındaki sayı da 4 ile çarpılınca 76'yı bulursun. Yani bu neyle alakalı oldu? Mutlak konumlu oldu. Yani matematiksel konumla alakalı oldu. Çünkü paralel, meridyen, ekvator, kutupla alakalı olan her şey mutlak konuma girer. Burada da bu durum mutlak konumla alakalıdır. Yine diğer şıklarımıza bakalım. Dağların genel olarak doğu batı doğrultusunda uzanması paralel, ekvatorla bir alakası yok. Bu senin özel bir durumun. O yüzden bu göreceli konuma girer. Yeraltı ve yerüstü kaynakları bakımından zengin olunması. Yine paralelle, ekvatorla bir alakası yok. Bu neyle alakalı? Senin ülkenin bulunduğu yerle alakalı bir durum. Kaynaklarla alakalı bir durum. Bu da göreceli konuma girer. Yani mutlak konuma girmez. Burada bir tek 76 dakika olmasından kaynaklı biz meridyene ulaşıyoruz. Bu da mutlak konuma girer. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Ayşe'nin verdiği bilgilere göre Akdeniz iklimine ait yağış ve sıcaklık grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakalım hemen. Merhaba, benim adım Ayşe. Yaşadığım şehirde Akdeniz iklimi görüldüğü için yazlar çok sıcak ve kurak. Bakın yazlar çok sıcak ve kurak diyor. Hemen yazların sıcak olduğu iklimlere bakalım. Hem yazlar sıcak olacak hem de kurak olacak. Bir kere şunu eleriz. Çünkü neden? Yağış çok fazla var yazın. Kurak demiş. Bunu eledik. Geldik. Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu neyi? Yağışı gösteriyor. Çok fazla yağış var. Ama burada bir de kurak demiş. Eledik. Geriye kaldı iki tane. Unutmayalım, en güzel yöntem eleyerek gitmektir. Ayrıca yıllık ve günlük sıcaklık farkı azdır. Yağışın en fazla kış mevsiminde görülür. En fazla yağışı kış mevsiminde olacak. Bakın Haziran, Temmuz, Ağustos. Hiç yağış var mı? Yok. Demek ki o zaman en fazla kış ayında bunlar yağış oluyor. Bak görüyoruz buradan. Zaten o zaman bunu dedik. Cevabımız ortaya çıktı. Yine de bakalım. Sıcaklıklar yaz aylarında ortalama 25-30 derecedir. Baktığımız zaman sıcaklık yazın nerede? 25-30 arasında bakın. Eşit. Doğru. Toparlayacak olursak yazlar sıcak ama kurak.
Sıcaklık 25-35 derece arasında doğru. Kışlarda da 10-15 arası doğru. En fazla yağışı da kış aylarında alıyor. Doğru. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin insan faaliyetleri üzerindeki etkisinden söz edilmiştir diyor. Merhaba, ben Brezilya'da yaşıyorum. Hava sıcaklığının yüksek ve yağışın bol olmasından dolayı buralarda gür ormanlar bulunur. Bu ormanlarda çok sayıda bitki ve hayvan türü bulunmaktadır. Bizler ormancılık yaparak geçimimizi sağlarız. Kırsal alanlardaki insanlar ağaçların dal ve yapraklarından yaptıkları kulübelerde yaşamlarını sürdürürler. Şimdi yükseltiyle alakalı bir durum var mı? Dağlık bir durum var mı? Hayır. Yani yükseltiye bağlı olarak ormancılık gelişmemiş. Ormancılık neye bağlı olarak gelişmiş? Sıcaklık ve yağışa bağlı olarak gelişmiş. O zaman bu yükselti değil, eledik. Ulaşım imkanlarıyla alakalı bir durum değil. Yer altında olan bir şey de değil, maden de değil, onu dedik. Bu neyle alakalıdır? İklimle. İklimi sıcak ve yağışlı olduğu için ormanlar olmuş. Ormanlardan dolayı da hayat şartları böyle olmuş. Bu neyle alakalı? Tamamen iklimle alakalı. Çünkü sıcaklığın yüksek, yağışın bol olmasından kaynaklanıyor. Bu da iklimin özellikleridir. Bu yüzden de cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre Türkiye'nin mutlak konumu hangisine doğru gösterilmiştir diye bize soruyor. Bakalım, Türkiye 36-42 kuzey. Şimdi bir kere kuzey dediği için burası kuzey olur, burası güney olur. Şimdi kuzeyde olmayanları eleyelim. Kuzeyde evet var, kuzeyde var. Güneyde eledik. Güneyde eledik. İkisi gitti. Geriye iki tane kaldı. 26-45 doğu meridyenleri diyor. Baktığımız zaman doğu Greenwich'in doğu tarafında kalacak. Yani Greenwich'in doğusunda kalacak. Baktığımız zaman bu Greenwich'in batısında. Başlangıç meridyeni yani batısında kalmış. O zaman bunu dedik. A şıkkında ise başlangıç meridyeni yani Greenwich'in doğusunda kalmış. O zaman 26-45 doğu boylamları olur. Ekvatorun da kuzeyinde olduğu için 36-42 kuzey paralelleri olur. Yani cevabımız A şıkkı olmuş olur. Buna göre numaralanmış ifadelerin ait olduğu bilim dalları aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye sormuş bizlere. Toplum içerisindeki bireyleri, grupları, kurumları, olayları ve aralarındaki ilişkiyi inceler. Biz buna ne diyoruz kısaca? Toplum bilimi diyoruz. Toplum bilimi neydi? Sosyoloji. Aldık. Geçmişte yaşamış olayları yer ve zaman göstererek inceler. Geçmiş dediği için ne olacak? Tarih olacak. İnsanların duygu, düşünce ve davranışlarını inceler. İnsanlar yani kişi derse psikoloji, toplum derse sosyolojiydi. Burada da kişiden bahsetmiş. O zaman bu da psikoloji olacak. Yani cevabımız da olmuş oldu. Dedenin D'si olmuş oldu. Buna göre bandrol uygulamasının amacı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Roman, hikaye ve şiir kitaplarının üzerinde bandrol adı verilen bir etiket bulunur. Bandrol fikir ve sanat eserlerinin izin alınmadan çoğaltılmasını ve taklit edilmesini engellemek için bu eserlerin üzerine yapıştırılır. Hemen bakalım. Eserlerin eğitim ve öğretimde kullanılmasını sağlamak. Hayır, buradaki amacı bu değil. Bakın, çoğaltılması ve taklit edilmesini diyor. Geçtik. Kitapların basım ve çoğaltma sürecini hızlandırmak. Burada süreci hızlandırdığına dair bilgi değil, çalınmasına dair bir bilgi var. O zaman bunu da eledik. Kitap okuma alışkanlığını yaygınlaştırmak. Taklit olmuş olsa da kitap okuyabilirler. Ama burada eser sahibini korumak için yapılan bir şeydir. O zaman bunu da eleriz.
Burada ne vardır? Eser sahibinin hakkını korumak. Çünkü onu yazmış, üretmiş. Ama sen onun izni olmadan bunu çoğalttığın zaman onun emeği boşa gider. Bandrol ile eser sahibinin eser üzerindeki haklarını korumuş olursun. Onun izni olmadan hiç kimse o eser hakkında çoğaltma veya taklit yapamaz. O yüzden buradaki amaç tamamen budur. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Numaralanmış bilimsel araştırma basamaklarının ilk basamaktan son basamağa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Her zaman ilk aşama nedir? Konuyu belirlemek. Yani problemi belirlemek. O zaman bir numarayı aldık. Bir numara olmayanları eleyelim. Başta bir numara gelecek. Daha sonra ne yapacağız? Bu konuda bir hipotez oluşturacağız. Yani varsayım oluşturacağız. O zaman ne yaptık? 2 numarayı alacağız. 1, 2 oldu. 1, 2 yok, elendi. Cevabımız ortaya çıktı. Yine de gidelim. Üçüncü araştırmada ise ne yapacağız? Kaynak taraması yapacağız. Yani araştırmalarımızı yapmaya başlayacağız. 5 numarayı aldık. Geldik. Daha sonra ne yapacağız? Araştırdığımız bu bilgileri sınıflandıracağız. Hipotezimizi kontrol etmek adına. O zaman 4'ü aldık. En sonunda ne yapacağız? Metin oluşturacağız. Yani yaptığımız araştırmanın metnini, raporunu oluşturmuş olacağız. O da bizim son basamağımız olmuş olacak. Yani 1, 2, 5, 4 ve 3 olmuş olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu metinde akıllı şehir sisteminin hangi alanda yapacağı katkıdan söz edilmemiştir diye soruyor. Bu tür sorularda unutmayın, eleyerek gidelim. Türkiye'deki şehirlerin belirlenen pilot illerden başlamak üzere akıllı şehirlere dönüşümü planlanmaktadır. Akıllı şehir sisteminde trafikte bekleme süresi az olan, bakın trafikte dediği için ulaşımı eledik. Daha temiz bir çevreye sahip ve insanlar için daha emniyetli şehirler oluşturulması. Emniyetli dediği için bu da güvenliğe girer, güvenliği de eledik. Hedeflenmektedir. Ayrıca akıllı şehirlerin enerji tasarrufu sağlaması ve doğal kaynaklar afetlerinden daha az etkilenmesi amaçlanmaktadır. Enerji tasarrufu da nedir? Ekonomiyle alakalıdır. Çünkü sen enerji tasarrufu sağlarsan ekonomik kazanç elde etmiş olursun. Ekonomiden de tasarruf etmiş olursun. Ama burada sanatla alakalı bir şeyden bahsetmemiş. O yüzden de cevabımız A şıkkı sanat olacaktır. Bu metinde ormanların aşağıdaki alanlardan hangisine katkısından bahsedilmemiştir? Türkiye'nin önemli kaynaklarından biri de ormanlardır. Buralarda yetişen kuşburnu, ıhlamur ve ısırgan gibi bitkilerden ilaç yapımında faydalanılmaktadır. İlaç dediği için bir kere sağlığı eledik. Ormanlardan elde edilen keresteler işlenerek masa, sandalye ve dolap gibi çeşitli ahşap ürünler üretilmektedir. Masa, sandalye, dolap dediği için mobilyacılık da gitti. Onu da eledik. Ayrıca ormanlarımız sahip olduğu doğal güzellikleri ve canlı çeşitliliği yerli ve yabancı ziyaretçileri kendisine çekmektedir. Ziyaretçi dediği için bu da neye girer? Turizme girer. Ama burada madenciliğe dair bir bilgi yok. Bakın eleyerek gittiğimizde çok rahat yapıyoruz. O yüzden sorularda eleyerek gitmeye dikkat edin. Ve burada da cevabımız C şıkkı madencilik olacaktır. Bu metinde bitkisel atık yağları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir diye soruyor. Mutfaklardaki bitkisel atık yağları sığdırmaz plastik kaplarda veya pet şişelerde biriktirerek atık yağ toplama kumbarasına atmalıyız. Bu yapılmayıp bitkisel atık yağlar lavaboya dökülürse su kaynaklarına ulaşarak suyun yüzeyini kaplar. Havadan suya oksijen geçişini önler ve zamanla sudaki oksijenin tükenmesine neden olur.
Bu durum kuşların, balıkların ve diğer canlıların sağlığına zarar verir. Hemen bakıyoruz. Geri dönüşüm yapılarak çeşitli alanlarda kullanıldığına. Hayır, geri dönüşüm yapılmamış. Bunu sadece toplayın, suya atmayalım. Lavaboya giderse, yani suyun içine karışırsa zararları var demiş. O yüzden bunu eledik. Doğal çevre üzerinde olumsuz bir etki oluşturduğuna. Evet. Bakın canlı yaşamlarına son veriyormuş. Suyun oksijensiz kalmasına neden oluyormuş. Birçok zararlı sonucu varmış. O zaman bu doğru. Denizlerde ulaşımın aksamasına neden olduğuna. Ulaşımla alakalı bir durum yok. Burada canlı yaşamın etkisi var. Bitkisel yağın ihtiyaç duyulandan fazla üretildiğine. Hayır, burada ne kadar üretildiğine dair bilgi yok. Burada sadece diyor ki yağı sen toplamayıp atık yerine götürmek yerine sen bunu lavaboya attığın zaman bu suya karışacak. Suya karıştığı zaman da içindeki canlılar ölecek diyor. Sadece içindeki değil, kuşlar, balıklar, bize bile zararı var diyor. O yüzden biz burada görüyoruz ki çevreye karşı olumsuz etkileri vardır. Yani cevabımız bu yüzden B şıkkı olacaktır. Buna göre girişimcinin çay fabrikasını Rize'de kurmaya karar vermesinde aşağıdakilerden hangisi doğrudan etkili olmuştur? Çay fabrikası kurmanın iyi bir yatırım olacağını düşünen bir girişimci katıldığı gezi sırasında Rize'de çok sayıda çay bahçesinin olduğunu görmüştür. Üreticiden çayın toplandıktan sonra zaman kaybetmeden işlenmesi gerektiğini öğrenmiş. Bunun üzerine Rize'de bir çay fabrikası kurmaya karar vermiştir. Enerji kaynaklarının ucuz olması, burada enerji kaynağının ucuz olmasından dolayı değil. Daha doğrusu burada enerji kaynaklarına dair bir bilgi yok. O zaman bunu eleriz. Ham maddeye yakın olması. Çay fabrikasının ham maddesi nedir? Çaydır. Burada neden Rize'de açmış? Çünkü çay var. O zaman çay bir ham madde olduğuna göre burada, o zaman burada ham maddeye yakın olması etkili olmuştur. Yani doğrudur. İş gücünün kolay bulunması. Hayır, burada iş gücüyle ilgili bir durum yok. Pazarlama imkanlarının gelişmiş olması. Hayır. Ticaret ağının gelişmişliğinden bahsetmiyor. Burada tamamen çayla alakalı bir durum var. Çay fabrikası kuracaksın. Çay fabrikasının ham maddesi ne? Çay. O da nerede? Rize'de en çok var. O zaman sen çaya yakın olman gerekiyor. Yani ham maddeye yakın olman gerekiyor. Bu yüzden ham maddeye yakınlık etkisi vardır. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin ihraç ettiği işlenmiş tahıl ürünlerindendir? Türkiye'de ekim alanı ve üretim miktarı en yüksek olan ürün grubu tahıllardır. Tahıl denince buğday, arpa, darı, çavdar, mısır gibi un yapmaya yarayan taneli bitkiler akla gelmektedir. Tahıl ambarı olarak da anılan Türkiye, işlenmiş tahıl ürünü ihracatında önemli bir yere sahiptir. Şimdi salça domatesten yapılır. Tahıl değil. Tahıl neymiş? Buğday, arpa, darıymış, çavdarmış. Eledik. Meyve suyu, meyve de bir tahıl değil. İşte elma, şeftali bir tahıl ürünü değil. Eledik. Zeytinyağı, zeytinden yapılır. Zeytin bir tahıl mı? Hayır, onu da eledik. Ama makarna bir tahıldır. Çünkü buğdaydan yapılır. O zaman o işlenmiş tahıl ürününe girer. Bu yüzden makarna bizim ihraç ettiğimiz işlenmiş tahıl ürünleri grubuna girer. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur. Buna göre bu belediye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir ilçe belediyesi başlattığı projeyle otobüs duraklarının üstüne güneş panelleri yerleştirmiştir. Buradan sağlanan elektrik yolların ve yürüyüş alanlarının aydınlatılmasında kullanılmaktadır. Ulaşımda elektrikli taşıtlar kullanıldı. Hayır, ulaşımda değil. Buradan sağladıkları elektrikle yolları ve yürüyüş alanlarını aydınlatmışlar diyor. Araçlar elektrikli dememiş. O yüzden bunu eleriz.
Yeşil alanların miktarını arttırdı. Yeşil alanlık bir durum yok. Kültürel faaliyetleri destekledi. Burada kültürel ögelerden bahsetmemiş. O zaman kültürel faaliyetleri desteklediğini de söyleyemeyiz. Yenilenebilir enerji kaynağından faydalandı. Evet. Güneş nedir? Bir yenilenebilir enerji kaynağı. Güneşten yararlanarak elektrik elde etmiş. O zaman bu doğrudur. Demek ki bu belediye yenilenebilir, diğer adıyla tükenmeyen enerji kaynaklarından yararlanmıştır. Yani alternatif enerji kaynaklarından yararlanmıştır. O yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine sebep olduğu söylenemez. Tarımsal faaliyetlerde daha fazla ürün elde etmek için suni gübreleme ve ilaçlamanın yanlış veya gereğinden çok yapılması toprağa zarar vermektedir. Bakalım hemen. Tarım ürünlerinin sağlıksız olmasına evet, toprağa zarar versen tarım ürünleri de sağlıksız olur. Bu doğru, buna ulaşabiliriz. Toprak kirliliğinin ortaya çıkmasına evet, toprak zarar gördüğüne göre toprak kirliliği de ortaya çıkar. Topraktaki canlıların yok olmasına evet, sen ilaç kullandığın zaman, gübre kullandığın zaman bunların oradaki canlılara olumsuz etkisi olacaktır. O zaman bu da doğrudur. Tarımsal üretime duyulan ihtiyacın azalmasına hayır. Tarımsal üretime duyulan ihtiyaç azalmaz. Çünkü biz tarımla besleniyoruz. Domatesimiz, ekmeğimiz olmadan biz beslenebilir miyiz? Hayır. O yüzden tarımsal üretime duyulan ihtiyaç azaldı diyemeyiz. Burada sadece toprağa bir zarar vermiş. Ama bu tarımsal üretime ihtiyacın azaldığını göstermez. Yani bu yanlış bir tanımdır. Zaten bize hangisi söylenemez diyor. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet sevgili sosyal depomcular, 6. sınıf bursluluk sınavında çıkmış soruları birlikte çözümledik. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.